Duydum ki sen Kanada'dasın. Ben Nazmile'ye talip oldum. Seninle bir çay içmeye varım. Tanışmaya varım. Nazmila, sana sesleniyorum. İnşallah beni duyuyorsun. Duydum ki Kanada'da oturuyorsun. Seni Neşet'in yerine götüreceğim. Sana bir yemek vereceğim, yemek yedireceğim. Yani gerçekten benim gibi yağlı adamı göremezsin. Nazmila. Ben de YouTube fenomeniyim. Bunlar benim sucuğum. Kışın sobanın önünde, ateşin önünde yiyeceğim. Badem, ceviz, sucuk. Bunlara sucuk derler, sucuk. Leziz bir tadı var. Kışın anlatılmaz bir tat var bunda.
Sucuk mu, sucuk mu?
Sucuk. Sana tavsiye ederim Nazmiye. Gel birlikte yiyelim. Benle sen baş başa. O dövmelerine var ya, ben o dövmelerine bayılıyorum. Vallahi var ya. Gel bana da yaptırsana onları. Tamam mı? Bana da yaptı o dövmelerini. Nazmiye. Naze, Nazan Merke. Tamam mı? Sana sesleniyorum. Seninle bir çay içmeye varım. Hadi görüşmek üzere. İyi günler. İnşallah duyuyorsun beni. Kim dünya? Beraber filmde oynayalım, tamam mı inşallah? Beni de çağır yanına.
Başla.
Evet. Beraber bir filmde oynayalım, bir düet yapalım. Şarkı söyleyelim. Hadi iyi günler. Kendine iyi bak.